Ya bu sınavda şeyi altı çok iyiyse bence alın.
Olay saat yirmi bir otuz sıralarında Konya'nın Selçuklu ilçesindeki bir otoparkta yaşandı. Alınan bilgiye göre on yedi yaşındaki B D ile on dokuz yaşındaki Yunus Bayram B arasında çıkan tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavga sırasında on yedi yaşındaki B D bıçakla yaralandı.
Bence alın. Yani kırk tane.
Yürüyerek olay yerinden ayrılan yaralı genç Şeyh Şamil Mahallesi Eylül Sokağa geldi. Arkadaşları polis ve sağlık ekiplerinden yardım istedi. Ağır yaralanan genç olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinden kaçan şüpheli Selçuklu Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri tarafından Bin Konutlar Mahallesi'nde yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.